Merhabalar arkadaşlar, Oyuncak Gurmesi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yine farklı bir sürpriz paket açılımıyla daha karşınızdayım. Lolliboni sürpriz paket. Fakat kocaman kukuli yazıyor. Kukuli resimleri var. Kukuli kahramanlarının resimleri var ve kocaman bir poşet arkadaşlar. Bildiğiniz böyle poşet görünümünde yapmışlar. Şu an ekrana bile sığamıyor olabilir. Oldukça büyük. Bir açılma yeri yok. O yüzden şöyle hemen şuradan gelişi güzel açmaya çalışacağım. Bu arada içerisinden ne çıkıyor gerçekten bilmiyorum. Şimdi hep beraber öğreneceğiz. Bakalım bu kocaman Lolliboni sürpriz paket poşetinden neler çıkıyormuş. Şöyle sizlere de hemen göstermek istiyorum. Şöyle çevireyim. Heh, şöyle kamera açısını da ayarlıyorum. Oo, bir puzzle görüyorum. Bir Lego tarzı bir oyuncak paketi görüyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> o bayağı karmaşık. Şöyle bir maket oyuncak. Sanırım, bakayım ne yazıyor tam okuyamadım ama Kukuli kahramanları olabilir mi? Arkadaşlar yine çizgi film kahramanlarıyla süslü sanırım bir puzzle yapboz. Burada Eva'lar var. Sanırım evet, Eva figürler var. Kukuli ve bu kahraman adını bilmiyorum. İsmi de yazmıyor. Bu kahraman adını bilenler bana hemen yazsınlar. Eva figür çıktı. iki tane. Burada ne var? Burada bir böyle sertifika bilgisi var. Bunu da çıkartıyorum. Aa, stickerlar var. Yine kukuli stickerlar arkadaşlar. Renk renk. Aa, burada çok sevimli bir gözlük var. Bu gözlük şey değil mi arkadaşlar ya? Böyle güneş tutulduğunda falan hani güneş tutulması gözlükleri oluyor ya, onlardan mı acaba? Bilmiyorum. Eğer biliyorsanız bana söyleyin. Renkli şekerlemeler çıktı. Ve bir tane de kitapçık var ve bir de şöyle Eva figürün parçaları var, standları var. İşte böyle kocaman bir kukuli sürpriz paketti. Burada da arkadaşlar bir aktivite kitapçığı sanırım. İçerisinde neler varmış şöyle bakalım. Oyunlar var, boyama sayfaları var, iki resim arasındaki farkı bulmacaları var. Evet, gayet güzel bir aktivite kitabı. Şöyle bakalım. Kukuli Lolliboni sürpriz paketinden neler çıkmış. Puzzle var, bu puzzle'ı yapalım. Sonra burada maket oyuncaklar var. Bunlarla acaba ne oluyor? Sanırım bir araba ya da kamyonet. En çok stickerlar hoşuma gitti. Gözlük hoşuma gitti. Eva figürler çok sevimli gözüküyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.